Arkadaşlar, ben Adem. Uzun zamandır video göndermediğim için çok özür dilerim. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft'ta en çok yapılması gerekenleri size göstereceğim. Yani nadir olarak görülen Minecraft'ı oynanışını size göstereceğim. Evet, dünyada doğduk. Şimdi sizlere elbise boyamayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu kova, yani kazan. Sonra da suya ihtiyacımız var. Bir de istediğimiz renklerden birini. Hangi renk? Bakın burada renkler var. Bunlardan istediğinizden seçebilirsiniz. Ben burada siyah seçeceğim. Burada kırmızı seçeceğim. Burada bir, iki kazan koyacağım buraya. Yine renkleri basarak yapacağız. Mesela buraya elbisenizi getiriyorsunuz böyle. Kırmızı yapmak istiyorsanız ya da siyah yapmak istiyorsanız hepsine basıyorsunuz. Ben kırmızı yapayım. Siyah. Şapka da kırmızı olsun. Şimdi at eğeri de aynen öyle. At eğerini istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben siyah yapacağım. Sonra arkadaşlar bir de kanat var. Yeni sürümde kanat çıkacak size. Burada kanat var. Bunu alıyorsunuz. Sonra bakın buraya tıklayıp uçmanız için yüksek bir yere çıkmalıyız arkadaşlar. Tabi bu tam uçmuyor, süzülüyor. Burası tamamdır. Böyle dümdüz bakıyorsunuz böyle. Sonra atlıyorsunuz. Bir kere bu atlama tuşuna tıklayarak uçabilirsiniz. Dalış yapayım böyle. Dalış yaptım. Sonra da arkadaşlar bir tane daha vardı bize. Evet. Bu ölmeme şeyin ne işe yarar diyorsanız böyle bu totemi eline alıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle eline alıyor. Şekil olsun diye. Sonra bakın bu oklar da var. Bu okları da eline alabiliyormuş. Evet, iki eline de aldı gördüğünüz gibi. Totemleri çıkaralım biz. Tamam, çıkmıyor. Bu kaldı arkadaşlar. Bunu yaptığımız eşyaları takalım. Elimizde hala totem kaldı. Boş ver. Şimdi at bulmalıyız. At. Evet, çağır at. Evet, bu güzel at. Saman yedirerek Gidelim. Şimdi yerimizi almadan at süremeyiz. Sonra yaptığımız zırh gitmiş, buraya koyalım, evet. Şimdi ata üzerine çık ediyoruz. Zaten bizi kabul edecektir, evet. Sonra eğerimizi takalım. Sonra da zırhımızı takalım. Gördüğünüz gibi sürülebilir. Bir de arkadaşlar üçüncüsüne geldik. Yani dördüncüsüne geldik. Bilmiyorum hangisine geldiğimizi. Şimdi lamaya giysi giydireceğiz. Şimdi lamayı arayacağız. Lama. Evet. Lamayı bulduk. Üstüne bu halılardan böyle çeşitli renklerdeki halılardan birini koyabiliriz mesela. Ben en çok sevdiğim kahverengi halı mesela. Ona ve dokunduğumuzda, pardon. Evet, bizi sevdi. Olmadı. Allah Allah. Başka insan olmuyor mu? Bunda da olmuyor mu? Arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi elbiseyi giydirdik. Önce biniyormuşuz, sonra da o eğer kısmına bakarak yapabiliriz. Lamamız burada kalsın. Şimdi özelliklerimizden bir tane daha var. Arkadaşlar sizin bu bazı yeni şeyleri pek siz bilmiyorsunuz. O yüzden size söyledim. Bunlar da özellikleri var bunların. O yüzden size öğreteyim dedim. Şimdi bu ender incisi ne işe yarar? İstediğiniz bir yere tıklayarak ışınlanabilmenizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi buraya ışınlanalım. Evet. Sonra da bir eşek alalım. Burada eşek var mı? Evet, eşeği alalım. Sonra da bir çiz, yani sandık. Sandık alalım. Eşeği. Hayır, bu olmadı. Bu biraz küçük. Evet, büyük eşek olacak. Sonra sandığı basılı tutun eşeğin üstüne. Hayır, durun. Önce bizi kabul etmesi gerekiyor. Kabul etmesi için saman vermeliyiz. Şimdi arkadaşlar üstüne çıkabiliriz.
Bakalım sandık olacak mı? Pardon arkadaşlar. Sandığı biz sevdikten sonra böyle dokunduracağız. Bakın gördüğünüz gibi güzel bir şekil. Sanki macera avına çıkmamışız gibi. Buranın içine eşyalarımızı koyamıyoruz arkadaşlar. Bunun nedenini bilmiyorum. Sadece böyle şekil olarak oluyor. Altlarda oluyor mu bilmiyorum. Denememişim. Şimdi arkadaşlar sizlere köpek rengini vermeyi öğreteceğim. Öncelikle buralarda mesela ben siyahı seviyorum. Ama sizlere rengarenk olanı için mavi seçtim sizlere. Sonra bir köpek alalım. Burada da kemik almamız gerek. Bunu eğitmeliyiz. Kaçtı ya. Manyak mısınız? Gel buraya. Heh. Evet, eğittik. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bunun tasması kırmızı. Böyle basılı tutarak bunu mavi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi istediğimiz renk yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ana yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadar.